Evet arkadaşlar, bugünlerde bir tane video var keşfette, böyle kurşun kalem ile karbonatı karıştırıp gerçekten çok sağlam bir yapıştırıcı elde ediyorlarmış. Biz de bugün bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım deneyelim arkadaşlar, ne olacak. Öncelikle şunu döküyoruz. Bir tane vida koyalım ortasına. Şeyimiz nerede? Şöyle üstünü kapatalım. Evet. Ondan sonra yapıştırıcımızı dökelim bolca. Evet. Şimdi bir 10-15 dakika bekliyoruz kuruyana kadar. Evet arkadaşlar, biraz bekledikten sonra bakalım nasıl olmuş. Elimizde kaldı ya. Biz nerede hata yaptık? Arkadaşlar olmadı.